Anne.
Efendim kızım.
Babam nerede?
Baban işe gitti kızım.
Of, yine mi erken gitti? Göremeyecek miyim ben babamı?
Sen yine mi geç kaldın? Gel senin şu arkadaşın dediği işi yapalım. Bir bayilik alalım. Böylece hem kendine hem bize daha çok vakit ayırmış olursun.
Bilmiyorum ki Ceren. Bana hayal gibi geliyor bu işler.
Hayal filan değil. Bak arkadaşına ne kadar mutlu şimdi.
Belki de haklısın. Olmazsa yarın gidip bir konuşalım.
Konuşalım.
Peki.
Size ve sevdiklerinize Miralife'la sağlıklı bir yaşam, kaliteli bir gelecek sunuyoruz. Hazır mısınız? w w w nokta miralife global nokta com.